Günaydın herkese arkadaşlar. Hayırlı sabahlar olsun. Sabahlarımız bereketli olsun, huzurlu olsun. Günümüz bereketli olsun arkadaşlar. Her ne dilediysek Rabbim o dileklerimizi kabul etsin, dualarımızı kabul etsin. Arkadaşlar böyle sabah erkenden kalk-, kalkıyoruz biz burada. Şimdi Taşkent'ten e, bu Çimkent'e taşındığımız için erken erken kalkıyoruz. Namazlarımızı, Kur'anlarımızı her vaktinde okuyoruz. Sabah namazlarımızı vaktinde yapıyoruz. Biz şimdi Taşkent'teyken hiç böyle yapamıyorduk. Yani gün çıkışına kadar, e, gün doğmasına kadar yapıyorduk namazımızı. Gün doğduktan sonra da yapıyorduk. Çünkü uyuyakalıyorduk orada. Kocam da çalışmıyordu. Çalışmıyordu derken telefondan çalışıyordu. Orada kaynım vardı. Ona hep e, yaptırıyordu. Gider, e, git gel işlerini ona yaptırıyordu. O yapıyordu. O yüzden böyle e, uyuyakalıyorduk. Akşamlar ayaktaydık. Gündüz vakti uykuda öyle bir karışık bir gündü. Oradan e, Türk komşum vardı, ablam, size anlatmıştım. O ablam da vardı. O yüzden o ablam da akşamları geliyordu bize, çekirdek falan çıtlatıyorduk, oturuyorduk saat on bir on ikiye kadar. O yüzden yani namazlarımız hep kaza oluyordu. Ondan çok korkuyordum ben de. Çok şükür olsun şimdi her şeye yetişiyoruz. Yapıyoruz. Öyle arkadaşlar. Ve sabah temizlikle başladım ben de. Yani temizlikle derken kahvaltı edip kocam işe gönderip arkasından da temizliğimi falan yaptım. Yani temizlik yapmak çok güzel bir şeydir ya. İnsan terapi gibi. Ee, rahat ediyorsun. Çok rahat ediyorsun. Her işimden önce e, masa üstünü toparlıyorum ve arkasından bulaşıkları yıkayıp bir mutfağın içinden geçiyorum. Bu bizim evimiz değil arkadaşlar. Bu burası kira, bizim kira evimiz. Biz ev almadık. Yani doğrusu şey, köyden ev aldık ama şehirden de bir ev almamız lazım. Köyden ev, evimiz var ama orayı kocam istemiyor. Kocam istemiyor orada kalmak. Yani hiçbir şey yok orada ama çok huzurlu, çok güzel bir yer orası aslında. Yani yaşayabilmek, yaşayabilene. O yüzden kocam istemiyor. Biz de buradan bir ev almamız lazım. İnşallah Rabbim nasip eylesin tez vakitte, tez günlerde. Yani dünyadaki evsiz olanlara Rabbim ev başına bir çatı nasip eylesin Rabbim.
Bugün de hiç dışarı çıkmadım. Çıkmak istemedim. Canım istemedi. Dışarısı soğuktu. Yağmurdan sonraki günümüzdü bu. Ve burada bir hamur yaptım. Ev işleri, hamur işim derken akşam oldu. Hamurlu yemek yaptım akşama. Ve samsa hamurunu yaptım ve soğanlı e, ekmek yaptım. Yani kıtır kıtır ekmek yaptım soğanlı. Kat kat olan. Yani Türklerde katmer mi diyor bilmiyorum. Ben ondan yaptım. O yüzden onları yapıp bitirene kadar akşam oldu ve ehliyet almak için test tapşırıyorum. Şimdi test e, teste hazırlanıyorum. Yani testle telefonda var, onunla hazırlanıyorum. Arada ona da iki üç kere testte hazırlanıyorum. O var arada arkadaşlar. Ve inşallah Rabbim nasip eylesin. Rabbim zihniyetimizi açık eylesin. Herkese okumak nasip eylesin Rabbim. Kur'an kursunu satın almıştım. Onu okuyorum. Kızlarıma da yani elimden gelene kadar öğretmeye çalışıyorum. Büyük kızım okuyor. Biliyor o. Okuyor. Ee, ama ikinci kız Hatice o şey yapamıyor yani harfleri ezberliyor ama okuyamıyor. Yani bilmiyorum, bu büyükler içinmiş bu. Ama küçükler için de varmış. Onu da satın almam lazım. Şimdi böyle bizde şimdi tatil. Bir hafta okul için tatil. O tatil aralarında böyle çocuklardan onlar istiyorum yani hadi yapın, hadi yapın diye. O yüzden yani hiç e, kal, e, boş kaldırmıyorum kızlarımı yani. Onlara onu yapın, bunu yapın, bunu yapın, ders çalışın arada, kitap okuyun diye yapıyorum. Kendi kendime de soruyorum ya, baskı mı yapıyorum diye. Hayır, baskı yapmıyorum. Siz ne düşünüyorsunuz o sırada? Baskı yapmıyorum bence. Çünkü boş, eli boş kalınca çocuklar hemen televizyon, telefon hemen koşturuyorlar. Şimdi telefon vermeyeyim diyorum ama büyük kızımın yaşı da on iki. Ee, telefonda, okulda telefonda test filan yapıyorlarmış. O yüzden. Yoksa ben hiç telefon vermem. Hani karşıyım çocuklar telefon, kendi başlarına telefon almaya karşıyım. Hatice'nin okulunda da bir iki tane kızlarda telefon varmış. Telefon getiriyorlarmış eve. Aa, bakın.
Ee, bunu da akşamı <laughs> kocam getirmiş kızlar için. Bu Azize hep ondan istiyordu. Hani böyle içinde suyu olan ondan istiyordu ama babası da gitmiş bunun hani şey gibi silah, oyuncak silah gibi onusunu almış. Yani basıyorsun çıkıyor pıt pıt. Ondan almış. <clears throat> Çok mutlu oluyor, çok mutlu oldu. Yani bu mutlu olsun da çocuklar mutlu olsun. Bize o yetiyor. Huzur, huzurlu olsunlar. Her istediğini de almıyoruz ama canım. Azize'nin e, her istediğini ben almıyorum. Ba- babası alıyor. Bu da nereye gidersek gidelim, pazara mı yoksa alışveriş merkezi mi, nereye girersek orada diyor ki bunu al, oyuncak al bana, oyuncak al bana, oyuncak al diyor. Ben de almıyorum. Tamam baban alır, baban alır diyorum. Ama babası da gördüğü, tuttuğu şeyi alıyor. Alsın çocuk alsın diyor. Ama ben ona karşıyım yani. Çocuk her istediğini alamaz. Her iş istediğini yaptıramaz, yapamaz. Yani şimdi iki, iki yaş. Şimdi iki yaş Azize, evet. İki aydan sonra da üç yaş olacak inşallah. O zaman da yani büyüyor, çocuğum büyüyor. Çok şükür çocuklar büyüyor. Yani her istediğini ben almıyorum. Almaya da karşıyım. Çocuklar ne istemez ki? Kimin çocuğu var? Yani her şeyi istiyorlar. Şimdi de büyük kızım diyor bana bir kot e, şey al, takım al anne. Kot takım al diyor. Şimdi onun için de yarına bir pazara gideceğim. Pazara uğrayacağım, göreceğim nasıl bir şeyler var. Oradan görüp oradan eğer varsa alacağım. Yani büyüyor, büyüdüğü için de kendi e, çevresindekilere bakıyor, kendi yaşındakilere nasıl giyiniyorlar, ne giyiyorlar, ne içiyorlar, ne yiyorlar. Öyle. Ama yemek içmek için öyle okula da filan para filan istemiyorlar her gün her gün. Hatice öyle yemeklerini koyuyorum ama Nermin de istemiyor. Su filan kahve yapıp götürüyordu ama şimdi de onlar yapmıyor çünkü tuvalete gitmeyeyim diyor. İstemiyorum oradaki tuvaletlere gitmeyeyim diyor. Tamam diyorum kızım gitme. İstemezsen gitme diyorum. Hani herkes giriyor, herkes giriyor, o yüzden hiç O konuda biz çok tedirginiz ve çok hassasız. Nereye gidersek gidelim, alışveriş merkezi mi, nereye gidersek gidelim hiç tuvalet falan kullanmıyoruz. Şimdi de şöyle arkadaşlar, akşam yemeğini başladım. Yarısına gelmişim. Patates, et, domates, soğan ve bu e, lahana, lahana, yeşil soğan her şeye karıştırıp salça koydum içine. Ve bunu iyice kavurup az birazcık su atacağım içine ve <clears throat> o lağman hamurumu yapacağım ve onu pişireceğim. Akşam yemeğimiz o kadar. Yani hamur olduğu için başka bir şey, salata falan da yapmak istemedim. Hiç bizde salata falan tüketmiyorlar. Ne kızlarım ne kocam, bir tek ben kendim için yapıyorum. Sağlıklı şey ver, bana sağlıklı şey ver diyor da ama sağlıklı şey yaptığında yemiyor. Nedir bunun tadı, nedir bunun tadı diyor. Böyle mayonezli, e, kırmızı pancarlı salatalar yapıyorum. İçine elmalar katıyorum, ceviz katıyorum. Çok güzel oluyor. Onları yiyoruz. Çocuklar hariç. Bunlar da yemiyor. Yani herkesin çocuğu böyle mi yoksa bizim mi? Tavuk etinden başka bir et, başka bir et yemiyorlar, istemiyorlar. Pilav yapınca da tavuk eti, eti çıkartıyor ama hmm, babası olunca yiyorlar. Bizim buralarda at eti yeniliyor. Yani pazarlar her yerde at eti. Ben şimdi bugün inşallah bir video çekerim, size atarım. Öyle at eti satan bir pazar var. İçinde her yerde at eti var. Yani böyle bir, bir odalı bir oda, oda gibi, yani bir yerde kapalı bir yer, içinde et satıyorlar. Yani dana eti, koyun eti, at eti ve burada e, domuz eti de satılıyor pazarlarda o, ama şey ayrı bir yerde o. E, Hiç oraya alakası yok, ayrı bir yerde o. Tek e, böyle Ruslar, kafirler giriyorlar, oradan alıyorlar istediği şeyleri. Yani Rabbim çok şükür ya, Rabbime çok şükür. O domuz eti bize haram ettiği için. Baktıkça insan midesi bulanıyor. Hiç bakmadan geçe geçiyoruz ama insan ister istemez gözün düşüyor oraya. Hiç. Rabbime şükürler olsun ya. Öyle arkadaşlar.
Şimdi videomuzun sonuna da geliyoruz. Bakın şu hamurumun çok güzel oldu bu hamurum bugün. İki kat katladım. Çünkü biz de seviyorlar. Kocam kendisi üç dört tabak yiyor bundan. Yani Uygur yöresel yemeğidir bu. Yani Uygur deyince önce aklına bu geliyor. Her yerde böyle. Bize yakın olduğu için öyle Uygur yemeğinden başladım. Bizim kızlar çok seviyorlar bunu. Ama üstündeki siz diyorlar. Öyle böyle böyle böyle. Ee, ben çok seviyorum böyle dizi izleyip de e, iş yapmayı. Bizim buralarda Kazakistan filmleri de çok güzel. Çok böyle inandırıcı, hayati filmler. Ama bu e, Özbekistan filmleri hiç güzel değil. Yani hiç hiç izlemiyorum. Baktığında herkes makyaj makyajla izliyorlar. Şimdi suyum da kaynamış arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Böyle pişiriyor. Yani spagettiden birazcık kalın oluyor. Bu böyle. Spagettiden birazcık kalın oluyor. Ocağımın üstüne bakmayın. Çünkü sabah sildiğimden sonra hiç silmedim. Arada makarna falan yaptık. Öğlen yemeği için çocuklara makarna istediler. Onları yaptık. O yüzden her yer dağınık. Evet, şimdi iki üç dakika pişiriyoruz. Ve bunu kenara alıyoruz. Kenara derken sudan alıyoruz ve soğuk sula e, bir geçiriyoruz soğuk su üstünden. Çünkü hamurlar böyle e, nasıl diyeyim size, diri diri oluyor, diri diri. Öyle oluyorlar. Videomun da sonuna gelmişiz arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Size de bir abone olmanızı isterim arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum.